Arkadaşlar herkese hayırlı geceler. dört Kasım Cumartesi akşam saat yirmi bir kırk beş dolayları Osmangazi Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Edirne istikametimiz Osman Gazi'den geçip İstanbul Yavuz Sultan Selim üzerinden ee, şeye varacağız. Edirne Kapıkule'ye varacağız. Oradan da önce Allah nasip ederse Almanya'ya yüklerimizi, sonra da Fransa'ya, en son da Paris'teki son yükümüzü teslim edip Allah izin verirse sağ salim dönüşe geçmek için tekerleri döndürdük. Şimdi Osmangazi Köprüsü'ne doğru gidiyorum. Aşırı derecede bir rüzgar var. Yandan rüzgar var. Böyle kaykıla kaykıla gidiyoruz. Hava yirmi üç derece. Sıcak. Sıcak bir rüzgar var. otuzlu Meltem diye şarkıdaki Meltem gibi bir şey var. Çok anlamadım ama enteresan. Allah hayırlara vesile etsin. Ee, Cuma günü akşam geldim Bursa'ya. Ee, Dorseyi teslim ettim. Benim şimdi taktığım dorseyi gümrüğe vermişlerdi. Ee, bugün öğleden sonra dört gibi falan da üç gibi pardon gümrükten çıktı dorse, geldim. Eşyalarımı değiştirdim. İşte dorsedeki eşyalarımı bu dorseye aldım. Sonra işte yol harcırah paramızı pulumuzu aldık falan yola çıktık. Şimdi geçen ben bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nden geçmiştim hayatımda ilk defa. Şimdi de yine ama bu sefer tırla, otomobille geçtim. Hayatımda ilk defa Osmangazi Köprüsü'nden geçeceğim. Tırla geçeceğim yani, otomobille geçmiştim. Ee, oradan da İstanbul Tuzla'da bir arkadaşımla buluşup biraz sohbet edip, ben zaten kırk beş molama... Ha bu arada şeyi göstereyim ben size. Şimdi sağ tarafta yeşil yağmur gibi gözüken şey. Araba şu anda ee, egzoz partikül temizliği yapıyor. E, otomatik rejenans yapıyor. F-Max'lerde var. Başka modellerde bu şekilde var mı? Vardır herhalde, bilmiyorum. Bunun manuel yapılabilmesi de var. Otomatik de yapılıyor. Şu anda araba otomatik yapıyor. Olmazsa ben durduğum yerde manuel yapacaktım.
altı yüz metre sonra
Dur hayatım bir dakika. Ondan sonra e, şimdi şeyi geçeceğiz biz. Körfez'i, hoppa. Körfez'i geçeceğiz. Körfez'in bu tarafından karşıya Marmara Denizi'nin, ya bir dur. Marmara Denizi'nin üzerinden geçip İstanbul tarafına çıkacağız. Dediğim gibi bir acayip derecede bir yan rüzgar var. Bu tır buraya nereden girmiş? Niye girmiş? Allah Allah. Nasıl girmiş lan buraya? Hayır, nasıl girmişten ziyade niye girmiş? Geçen benim önümden geçti. Bir şey istasyonu, biz bir şeyi kaçırdık mı acaba ya? Geniş araç diyor. Biz geniş araç olarak en geniş araç bölümünden geçelim. Para veriyoruz, tadını çıkartalım. Ne kadar para verdiğimizi de bilmiyorum da. Yüküm İnegöl kantarında iki kere tartıldım. Basarım yirmi yedi bin altı yüz. Bu da demek oluyor ki on iki, on iki, on üç ton yüküm var. E altı yüz otuz bir saniye. Plakaya yazın. Niye şey H G S'de kalmamış mıdır? Tamam, plakaya yazın, gönderin o zaman. Ya bu rüzgar devamlı olan bir şey mi? Çok acayip bir yanar rüzgar var yani, böyle sallana sallana gidiyoruz. Tamam. Evet, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bak bu ablam da ilk defa rüzgara şahit olun. Bu arada altı yüz otuz lira öptüler bizi. Teyzeler, amcalar. Çok gerçekten ciddi miktarda böyle ağaçları görebiliyor musunuz bilmiyorum yani. Acayip derecede böyle bir yan rüzgar var. Devirir arabayı yani böyle. Tuhaf. Onun için kontrollü gitmekte fayda var. Yani bayağı sallanıyoruz böyle. Köprünün üstünde daha çok vardır rüzgar. Köprü de sallanıyordur. Yani tuhaf bir şekilde. Ee, abicim bu biz biraz çok acayip, bakar mısınız şu ağaçlar nasıl sallanıyor? Yani Osmangazi Köprüsü'nden geçiyoruz. Bu ses ne ya? Benim kahvem sallanıyor. Kahve aldım.
Ha, tespihimmiş. Ee, biraz kontrollü gidelim, ne olur ne olmaz. Emanet yük var arabada. Çünkü ben şahit oldum. Yavuz Sultan Selim Köprüsü yolunda önümde tır yattı. Bir zaman önce. Yine böyle bu mevsimlerde zannedersin. Oo bak bak bak. Vallahi nasıl sallanıyoruz var ya. Allah'ım Allah'ım. Çok acayip derece bir rüzgar var. Çok enteresan. Evet. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne doğru geliyoruz. Köprü şimdi başlıyor. Marmara Denizi'nin üzerinden geçeceğiz. Dediğim gibi ben de ilk defa geçiyorum. Bunun sonu yağmur herhalde. Öyle gözüküyor. Yani öyle olması lazım. Bu kadar rüzgardan sonra. Hava sıcaklığı da yirmi üç derece. Öyle şey de değil yani. Bir viyadükle bağlanıyoruz. Şurası da çok görmeyeceksiniz ama Körfez. Karşı taraf Değirmendere, e, Derince, bu taraf Gölcük falan. E, bu Kenan Sofuoğlu bu köprüden dört yüz kilometre hızlı. Allah'ım Allah. Oo! Lan dur. Çok enteresan. Ablaya sordum. Abla da ilk defa şahit olduk diyor böyle bir rüzgara. Köprü güzel gözüküyor. Yani. Bak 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 var ya, yemin ediyorum nasıl soldan rüzgar geliyor. Dorse'nin çadırını inşallah bir sıkıntı vermez ya. Gerçekten çok. Hoppa. <laughs> La havle ya. Tövbe ya. Şuna bak ya. Oo. Çok enter. Aa. Ulan polisin üstüne falan yatmayak da. Abi orta şeride geçeyim ben ya. Allah'ım vallahi arabayı yoldan çıkaracak. Şuradan yavaş yavaş gideyim ben. Hayır şeye uçmayı geçtim. Hani devrilmeye geçtim. Bir de denize uçarız gece gece. Bulan da olmaz. Aa sese bak. Yok abi ben yavaş gideceğim vallahi, böyle olmaz. Hadi şu şeylerde, otobüslerde, otomobiller de benim gölgemden gidiyor. Yine de şu manzaranın tadını da çıkartalım. Uçarsak da son manzarayı görerek uçmuş olalım. Yok yok abi, bu alttan gemiler gidiyor. Bu şey hayra alamet değil. Rüzgar çok sıkıntılı.
Vallahi yengeç gibi yan yan gidiyoruz.
Beş kilometre sonra, soldaki çıkışı kullan ve A yetmiş beşi takip et seksen yöne devam edin G.
Hayatım bir dur ya. Yani bu bu mudur Allah'ını seversen? Manzara da güzel ya. Vallahi var ya. Şimdi ne yapalım? Yavaş yavaş gidiyoruz. Vallahi elli ile gidiyorum. Bu da bir dört Kasım iki bin yirmi üç Cumartesi akşamı yirmi bir otuzdan bir ne kalsın? Anı kalsın. Burası Tüpraş mıydı ya? Ya da ona benzer bir şey. Bayağı büyük bir şey. Tanker, tanker gemiler falan var. Dediğim gibi şu Mehmetçik Vakfı Orhanlı'da bir arkadaşımla buluşacağım. Daha doğrusu kardeşim yani. Hayattaki tek kardeşim diyebilirim. Çok eski zamanlardan beri tanışıyoruz. Birbirimizi belki bir yıl iki yıl görmüyoruz. Konuşmadığımız zamanlar, küsmek anlamında değil. Denk gelmiyor konuşmadığım, lan yavaş dur lan. Konuşmadığımız zamanlar da oluyor ama hayata her zaman kaldığımız yerden ilişkimize, arkadaşlığımıza, kardeşliğimize devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar tahmin ettiğim gibi köprünün üzerinde rüzgar daha da fazlaymış. Zaten yolda vardı. Bu Osmangazi Köprüsü geçişini de ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk. Şu an kara istikametine geçtik şuradan. Artık bundan sonrası kara. Haydi herkes Allah'a emanet olsun. Görüşürüz sonra.